Bu <clears throat> iç mesele dönmeden önce Kemal Kılıçdaroğlu'na dün böyle bir açıklaması vardı arkadaşlar. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu bu Venezuela e, tartışmasından sonra ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin Venezuela'ya ilgili işte dış basın, şey dış politikayla ilgili söylemler çok tartışıldı. Özgür Özel sürekli hani orada bir tepki verilmesi gerektiğini savunuyor. Kemal Kılıçdaroğlu biraz daha farklı bir açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu diyor ki düşman kapımızdan ne kadar uzakta diyor. Dostlarım sizlere savaş tamtamları çalmak istemiyorum. Ancak yeni bir düz-, yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Maalesef bu yeni düzen bilim, kültür, teknoloji ve sanat ile değil, savaşlar ve değişen sınırlar ile geliyor demiş. A B D'nin Venezuela Devlet Başkanlığı bütün uluslararası hukuku yok sayarak ve bunu yaparken de Venezuela halkının onurunu ayaklar altına alarak ülkesine askeri operasyon ile kaçırılması emperyalizmin en tehlikeli yüzüdür. Emperyalizm dün Irak'ta, Libya'da ve Orta Doğu'da, bugün ise Venezuela'da gerçek yüzünü göstermiştir. Hiçbir ülkenin kaderi Washington'un enerji parametrelerine göre çizilemez. A B D'nin bu operasyonu neden yaptığı bellidir. Ama daha çok bizi ilgilen-, bizi daha çok ilgilendiren durum ise bir adım ötesidir. Emperyalistler kuzeyimizde Gürcistan'da, güneyimizde Ürdün'de, batımızda Bulgaristan ve Yunanistan'da, doğumuzda Irak ve Suriye'de, Akdeniz'de Kuz-, Güney Kıbrıs'ta kurdukları askeri üsler ve açık denizlere konuşlandırdıkları savaş filoları ve Orta Doğu'daki işbirlikleriyle, işbirlikçileriyle yüz yıl sonra ülkemizi ve ülkemizin ve bölgemizin kapısına yine dayanmışlardır. yüz yıl önceki yedi düvel kapımıza dayanmışken birbirimize verdiğimiz sözü en derinden hatırlama vaktidir. yedi yüz seksen üç bin kilometre karede, kare vatan toprağında inancına ve kimliğine saygı duyduğumuz ve vatandaşlık bağıyla Türkiye Cum- Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı olan bütün yurttaşlarımızın yegane devleti Türkiye Cumhuriyeti'dir. Kardeşlerim, sömürgeci güçler kapımıza demokrasi, özgürlük, bağımsızlık ve refah içinde bir hayat getirmek için gelmezler. Canınıza ve malınıza kastetmek, kaynaklarınızı ellerine geçirmek, tarihsel intikamlarını çocuklarınızı ve gençlerinizi kendilerine köle yapmak için gelirler demiş. Onlar sizin hangi inançtan ve hangi milletten olduğunuza bakmaz. Onlar doymazlar ve doymak bilmezler. Zaman milli kardeşlik zırhını giyme, birbirimize her zamankinden daha fazla bağlanma zamanıdır demiş Kemal Kılıçdaroğlu. Yani aslında bir birlik, işbirlikten bahsediyor. Ee, sık sık iktidarında bahsettiği bir iş, işbirlikten bahsediyor. O az önce bahsettiğim işte Venezuela, buradaki İran'a dönük bir <coughs> operasyon ihtimali, yine Suriye'deki denklemlerin hepsine dikkat çeken geniş bir açıklama yapmış. Bir muhalefet lideri gibi aslında bir açıklama olmuş. E, dünden beri de herkes bu payla-, bunu paylaşıyor.
Bunu da böylelikle vermiş olalım. Şimdi gelelim içeriye. Bugün arkadaşlar görmüşsünüzdür, bir enflasyon e, açıklandı. İktidarın bir açıklaması oldu. Herkes görmüştür. Yani iktidar diyorum ama artık oradaki bütün kurumlar öyle. Şimdi o açıklamalardan sonra tabii ki herkesin merak ettiği şeyler var. Acaba işte, ya bu arada tek tek sorguluyoruz. Mesela işte altmış beş yaş aylığı deyin. Mesela şu an Google'da trendtir. İşte evde bakım parası şu an Google'da trendtir. Acaba bedeli ne kadar oldu? Şu anda trend. Engelli maaşı ne kadar oldu? Trendtir. O yüzden ben de bu tabloyu gördüm işte internette. Sizlerle de paylaşmak istedim. Mevcut zam, e, mevcut oranlardan sonra altmış beş yaş aylığı altı bin üç yüz doksan üçe, evde bakım parası on üç bin sekiz yüz yetmiş sekize, kronik hastalık parası on üç bin sekiz yüz yetmiş sekize, engelli maaşı beş bin yüz üç, yüzde kırk altmış dokuz arası, engelli maaşı yüzde yetmiş ve üzeri yedi bin altı yüze, okul yardımı okul öncesi altı bin beş yüz doksan iki, okul yardımı ortaokulda dokuz bin sekiz yüz seksen sekiz, okul yardımı ortaokul on bin beş yüz kırk yedi, kıdem tazminat tavanı altmış üç bin dokuz yüz kırk sekiz ve aslında böyle herkesin de yakından ilgilendiği bedelli askerlikte üç yüz otuz üç bin sıfır seksen sekize. Ee, yani şöyle bir tartışma var tabii ki burada. Hani bu her enflasyon açıklandığında genelde maaşlara yaklaşınca bu şeyler, oranlar böyle yavaş yavaş kırpıla kırpıla geliyor. Önümüzdeki ay mesela bu, bu oran büyük ihtimal uçacaktır. Önümüzdeki ay bunu çok rahat bir şekilde göreceğiz. Yine bir içeriden iki haber daha vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, dün e, biliyorsunuz yani işte bir süredir Balıkesir Erdek'te başlığımızı da oluşturan e, bir haber bu.